Merhaba, hiç düşündünüz mü? İngilizce'de bir cümlenin odağını, hani o spot ışığını nasıl tamamen değiştirebilirsiniz? Elimizde sihirli bir anahtar var aslında. İşte bugün tam olarak bunu yapacağız. Passive voice, yani bizim bildiğimiz adıyla edilgen yapının bütün şifrelerini birlikte çözeceğiz. Neler mi var menüde? Önce etken ve edilgen arasındaki farka bakacağız. Sonra o kilit formülü öğreneceğiz. Farklı zamanlarda nasıl kullanılıyor, şu meşhur by kelimesi ne zaman gerekli, ne zaman değil, hatta çift nesneli cümlelerde ne yapıyoruz? Hepsine tek tek değineceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir cümleniz var diyelim. Vurguyu, o spot ışığını cümlenin bir kahramanından alıp diğerine nasıl yönlendirirsiniz? Bunun bir yolu var mı acaba? İşte bu sorunun cevabı tam da burada. Etken ve edilgen cümleler arasındaki o ince ama aslında çok güçlü farkta yatıyor. Gelin, neymiş bu fark? Hemen bakalım. Bakın şimdi olay ne kadar netleşecek. Tamirci arabayı tamir etti dediğimizde sahnenin yıldızı kim? Tabii ki tamirci. Bütün dikkat onun üzerinde. Ama cümleyi şöyle bir çevirip araba tamir edildi dediğimiz anda hop, spot ışıkları bir anda arabaya dönüyor. Sahnenin yeni yıldızı artık araba. Gördünüz mü? Odağı değiştirmek işte bu kadar kolay. Peki tamam, odağı değiştirmek güzel de bu sihirli dokunuşu nasıl yapıyoruz? Aslında işin sırrı çok basit bir formülde gizli. Tüm edilgen cümlelerin kalbinde yatan o anahtar formül neymiş görelim. İşte o meşhur anahtarımız bu. Be artı fiilin üçüncü hali. Yani cümlenin zamanına göre am, is, are, was, were gibi to be fiilinin bir versiyonunu alıyoruz. Yanına da fiilin o past participle dediğimiz V3 halini koyuyoruz. Bu ikili var ya, işte bu ikili edilgen yapının DNA'sı resmen. Bütün olay bu. Peki bu anahtar formül elimizde. Şimdi bakalım bu İsviçre çakısı gibi formülü alıp farklı zamanlara nasıl uygulayacağız? Çünkü evet, her duruma uyum sağlıyor. Basit zamanlarda, yani geliş ve geçmiş zamanda işimiz gerçekten çok kolay. The car is repaired dersek, araba tamir edilir demiş oluruz, genel bir durum. The car was repaired dersek de araba tamir edildi, yani olay bitti. Fark ettiyseniz tek yaptığımız şey o be fiilini alıp cümlenin zamanına göre ayarlamak. Is ya da was yapmak. Hepsi bu. Şimdi eğer olay tam o anda oluyorsa, yani bir devamlılık varsa, o zaman formülümüze sihirli bir kelime ekliyoruz. Being. İşte bu kelime o yor anlamını katıyor. The car is being repaired dediğinizde gözünüzde canlansın, araba şu anda tamir ediliyor. Eylem devam ediyor.
Gelelim perfect zamanlara. Buranın kahramanı da been kelimesi. Hani have, has, had var ya, onlardan hemen sonra been'i yapıştırıyoruz, olay bitiyor. The car has been repaired. Ne demek? Araba tamir edildi, iş tamamlandı, bitti gitti. Sonucu görüyoruz. Peki ya gelecek zaman ya da can, must, should gibi modallar? İşimiz daha da kolaylaşıyor inanın. Will veya can gibi kelimeden sonra dümdüz be getiriyoruz. The car will be repaired. Araba tamir edilecek. The car can be repaired. Araba tamir edilebilir. Gördünüz mü? Yapı hep aynı temel üzerine kurulu. Yalnız size güzel bir haberim var. Bazı çok karmaşık zamanların, hani şu present perfect continuous falan var ya, onların edilgen hali neredeyse hiç kullanılmıyor. Yani her şeyi de çevirmeye çalışmak zorunda değiliz. Bu da işimizi bir hayli kolaylaştırıyor, değil mi? Şimdi gelelim en çok sorulan sorulardan birine. Peki tamam, araba tamir edildi diyoruz da kimin tamir ettiğini söylemek zorunda mıyız? O meşhur by kelimesini illa kullanmamız gerekiyor mu? Cevap geliyor, hazır mısınız? Hayır. Hatta çoğu zaman kullanmamak daha iyi. Çünkü edilgen yapının asıl gücü o by kelimesini attığınızda ortaya çıkıyor. İşi yapanı sahneden indiriyorsunuz ve bütün spot ışıklarını yapılan işin üzerine tutuyorsunuz. Peki ne zaman atıyoruz bu by'ı? Çok basit. Eğer işi yapan kişi önemsizse ya da kim olduğu zaten çok barizse veya kim olduğunu bilmiyorsak ya da insanlar, birileri gibi genel bir şeyden bahsediyorsak o zaman hiç gerek yok. Cümleniz böylece çok daha net ve güçlü olur. Mesela, most computers are made in China. Yani çoğu bilgisayar Çin'de yapılır. Şimdi burada fabrika işçileri tarafından demeye gerek var mı? Yok. Zaten biliyoruz. Bizim için önemli olan bilgi ne? Bilgisayarların Çin'de yapılması. Konu bu. Veya diyelim ki bilgisayarım değiştirilecek dediniz. Sizin için önemli olan ne? Yeni bir bilgisayarınızın olacak olması, değil mi? Onu hangi teknisyenin, Ahmet'in mi Mehmet'in mi değiştireceği sizi ilgilendiriyor mu? Pek değil. O yüzden kimin yaptığı bir detay, önemli olan işin yapılması. Evet, şimdi yavaş yavaş ustalık seviyesine geliyoruz. Hazır mısınız? Peki bir cümlede iki tane nesne varsa ne olacak? Yani hem kime hem de ne sorusuna cevap alıyorsak? İşte burada İngilizce bize harika bir esneklik sunuyor. Bakın şimdi, ona bir ödül verdiler diyelim. Bunu edilgen yaparken iki seçeneğimiz var. İster bir ödül ona verildi diye başlayabiliriz, yani nesneyle, istersek de ona bir ödül verildi diyerek kişiyle başlayabiliriz. İkisi de tamamen doğru.
Ama burada küçük bir profesyonel ipucu vereyim. Genellikle cümleye kişiyle başlamak kulağa daha doğal gelir. Yani he was given an award demek, an award was given to him demekten bir tık daha yaygındır. Neden? Çünkü genelde hikayenin merkezinde insanlar vardır, nesneler değil.
İşte olay bu kadar. Artık edilgen yapının bütün anahtarları sizin elinizde. Cümlelerinizin spot ışığını bir yönetmen gibi istediğiniz yere çevirebilirsiniz. Daha güçlü, daha profesyonel cümleler kurmaya hazır mısınız? Bence hazırsınız. Şimdi gidin ve deneyin. Aradaki farkı anında göreceksiniz.